Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Everest markasının SM-444 model mouse'unun alıcıyla eşleştirilmesini anlatacağım size. Bazen mouse'larda resetlenme yaşanabiliyor. Mouse'la alıcı birbirini görmeyebiliyor. Bunun için yapmanız gereken bir resetleme olayı vardır. Bu resetleme işlemini yaptığınızda mouse'unuz tekrar çalışır duruma gelecektir. Evet, mouse'umuzun pillerini taktıktan sonra mouse'umuzu kapatıyoruz. Mouse'umuz kapalı konumdayken sağ ve sol tuşlara ikisine aynı anda basıyoruz. Ve elimizi bir 10-15 saniye boyunca hiç kaldırmıyoruz. Evet, bu kadar yeterlidir. Mouse'umuzu açıyoruz. Hemen zaman kaybetmeden alıcımızı takıp ve elimizi bırakıyoruz iki tuşta. Ve bu şekilde mouse'unuz tekrar aktif halde çalışır duruma gelecektir.